Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmin bil hayır. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar. Pratik tecvid öğrenme sisteminde 13. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde huruf-u mukatta harflerini, huruf mukatta konusunu beraberce işleyeceğiz inşallah. Nedir huruf-u mukatta? Arkadaşlar mukatta kesik demek. Kesik demek. Hurufta harfler demek. Yani bunlar kesik harflerdir. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in başlarında e, okuruz, görürüz. En bariz örneği Yasin'dir. Anlamına bakarsın, tefsirine bakarsın. Nedir? Yasin olarak aynı şekilde anlamını görürsün. Manasını sadece Allah Celle Celaluhu biliyor. Biz manasını bilemiyoruz. Evet bunlar nasıl okunur? arkadaşlar bunlar yani bu hurufu mukatta harfleri asıl isimleriyle okunur. Asıl isimleri ile okunur. Uzatma geldiği zaman uzatılarak okunur. Nasıl? Örnek verecek olursak bakın arkadaşlar buna e demiyorum. Çünkü herhangi bir harekesi yok. Asıl haliyle gelmiş elif. Elif, la, mim. Bağlayarak okuyorum arkadaşlar. Elif, la, mim. Dört elif miktarı ne yapıyorum? Asıl haliyle okuyorum. Neden? Çünkü herhangi bir hareke gelmemiş. Üstün, ötre, esre gelmediği için üst çizgi alt çizgi virgül gelmediği için asıl harfiyle okuyorum. Elif, elif, lem, ra. Bakın burada uzatma gelmiş. Asar uzatması, uzatması gelmiş. Bir elif miktar uzatıyorum. Elif, lem, ra. Burada ba, he, daha bir elif miktarı uzatıyoruz arkadaşlar. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in bazı surelerin başlarında var. Hamim, Hamim. Bazıları tek başına gelir. Nun. Hepimiz biliyoruz. Yasin, Yase, Yasi, Yasu demedim niye? Çünkü sin harfi tek başına gelmiş. Herhangi bir hareket gelmemiş. O yüzden nasıl okuyorum? Asıl haliyle okuyorum. Yasin, Basin, Mim, Sad, Hamim, Ayn, Sin, Qaf. Hamim ayn sin qaf Bu örneğe de bakıyoruz arkadaşlar. Kaf ha ya ayn sad Şöyle olmaz yani. Kaf ha dur ha ya ayn yok. Tek bir nefeste okuyoruz. Kaf ha ya ayn sad şekliyle hurufu mukatta kesik harfler demek. Bunların manasını ancak Allahu Teala Celle Celaluhu biliyor ve bu harflerle alakalı arkadaşlar uzatılarak eğer uzun uzatma gelirse ne yapıyoruz? Asıl haliyle okuyoruz. Herhangi bir hareke gelmediği zaman bakın bunlara gelmiş. Daha her şeklinde okuyoruz. Herhangi bir hareke gelmediği zaman asıl haliyle okuyoruz. Son örnek olarak Elif, la, mim şeklinde okuyoruz. Huruf-u mukatta dersi böyle arkadaşlar. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.